Merhaba arkadaşlar, bugün forum şifreleme yapacağız. Öncelikle yapacağımız şifreleme bunun gibi olacak. Öncelikle şifrelemeyi gördüğünüz şifrelemede gördüğünüz gibi kullanıcı panelinde Kubilay Software yazıyoruz. Software yazıyoruz. Şifremiz Kubilay koymuştuk. Giriş yaptığımızda giriş kabul edildi. Yanlış yazdığımızda ise giriş kabul edilmedi. Kullanıcı adı veya şifre yanlış adlı bir yazı çıkacak. Hemen projemizi oluşturalım. Discard. Evet, ben direkt hızlıca olayı anlatacağım. Bir tane label ekliyoruz. Adına kullanıcı adı diyoruz. Bir label daha ekliyoruz. Burada şifre diyoruz. Bu label'ları yan yana getiriyoruz. Ve iki tane text box ekliyoruz. İki tane text box ekliyoruz. Buraya logo falan koyabilirsiniz. Ben şimdi sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Bir buton ekliyoruz. Aslında bütün kodları butona yazacağız. Kodla alakalı butonda Start pop-up yapacağız. Yani yapmanız gerekmiyor. Ben grafik anlamında iyi dursun diye yapıyorum. Giriş diyeceğiz. Ve kod bölümüne geçeceğiz. Girişin içine gireceğiz. Öncelikle bir if yapısı açacağız. Daha sonra text box text box bir, yani kullanıcı adı bölümündeki text box'ın bilgini alıyoruz. Text box bir text text box'ın text'teki yazımız eşittir. Parantez içinde biraz software olacak. And text box iki text iki yazımız da eşittir. Yani şifremiz küçük harflerle Kubilay olmasını istiyoruz. Ve Bu olay doğru yazıldığında bir mesajın gelmesi diyoruz. Message box diyoruz bu olaya. Message box gelecek. Giriş kabul edildi adlı bir mesaj gelecek. Eğer yanlış olursa mesaj box'ını açıyoruz ve içine giriş kabul edilmedi diyoruz ve kapatıyoruz. Evet. Programımızı başlattık ve giriş adımız Kubilay Software, şifremiz Kubilay olacaktı. Giriş yapıyoruz ve giriş kabul edildi dedi. Şifremiz yanlış yere dedi. Gördüğünüz gibi giriş kabul edilmedi dedi. Biz şifremizi görünmemesini istiyorsak password share görünüş, yani şifrenin görünüşüne bu simgeyi koyarsak artık şifre yazılımında şifremiz gözükmez. Gördüğünüz gibi şifremiz artık kabul edildi. Yanlış yazdığımızda giriş kabul edilmedi diyor. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.